Ve maç başladı. Orada paslaştı Murat'la Ertaç. Murat açılan topu Abdullah sağ tarafta attı. Ceza alanı içerisine gönderdi. Fakat Hüseyin, kaleci Hüseyin ayaklarla müdahale etmek istedi. Top boşta kaldı. Çağın uzaklaştırdı. İleriye Samuel. Samuel ceza alanı dışından kaleye vurdu. Kaleci Ahmet. Devrim ceza alanı içinde topla buluştu. Rakibine sıyrılmak istedi ve penaltı noktasını gösteriyor Savaş Tilki. Emrah'ın devrime yaptığı hareketi penaltı olarak değerlendirdi Savaş Tilki. yirmi üçüncü dakikaya geldik ve bu dakikada Bostancı BAĞCIL Emrah'ın devrime yaptığı hareket sonucu bir penaltı atışı kazandı. Ertaç geliyor topun üzerine vuruyor ve top ağlara gitti. Evet. Seken topu alamak isteyen Murat, o da kaptırdı. Çağın. Orada Murat ve bakıyorum Murat rakibiyle girdiği bir mücadele var orada. Ve Murat rakibine yaptığı sert hareket nedeniyle orta hakem Savaş Tilki tarafından kırmızı kartla cezalandırılıp oyun dışına gönderiliyor. Gerçekten orada Murat'ın yaptığı sorumsuzca bir hareket vardı ve Derviş'e yapmıştı bu hareketi. Bizim gördüğümüz kadarıyla kafa attı ve Savaş Tilki tarafından da kırmızı kartla oyun dışına gönderildi. Alana geçti. Gert'e verdiği bir top. Evet, bomboş pozisyonda Gert gidiyor kaleciyle karşı karşıya ve boş kaleye topu gönderdi. Ve Savaş Tilki'nin düdüğüyle ilk yarı bitti diyor Savaş Tilki. Evet değerli izleyicilerimiz, ilk yarıda Bostancı BAĞCIL karşılaşmayı iki sıfır önde tamamladı. Bostancı BAĞCIL ve Savaş Tilki'nin düdüğüyle ikinci kırk beş dakika başladı. Devrim ileriye uzun bir top sol tarafta İsmail ceza alanı içerisinde biraz çapraz bir pozisyonda Cenkay'ı gördü. Cenkay bomboş pozisyonda vuruşunu yaptı ve Bostancı BAĞCIL iki sıfır, üç sıfır öne geçirdi.
Futbolcu onu rahatsız eden Derviş. Evet, gerçekten iyi gelişen bir ataktır. Cenkay boş pozisyonda. Rakibi Emrah'tan sıyrıldı. Karşı karşıya kaleciyle vuruşu ve Bostancı BAĞCIL dört sıfır öne geçti. Bu dakikada golünü buldu. Gelişecek olan bir Bağcıl atağı vardı fakat orada e, or, Derviş rakibi Devrim'i formasından çekti. Hakem Savaş Tilki oyunu durdurdu ve ona da sarı kartını gösterdi. Özgür. Ceza alanı içinde Niyazi'nin topu ve Niyazi çok şık bir vuruş yaparak topu ağlara gönderdi. Topu aldı Cenkay. Cenkay'dan ileriye bir top offside diye durdu Gençlik Gücü defansı. Cenkay topla aldı. Karşısında Tuğra. Tuğra'dan sıyrıldı. Kaleciden de sıyrılan Gert topu ağlara göndererek skoru beş bir yaptı. Gidiyor. Onu karşılamak isteyen futbolcu orada Volkan ve onu düşünüyor, düşürüyor. Son adam olduğu için de hakem Savaş Tilki tarafından kırmızı kartla cezalandırılıyor. Evet. İsmail geliyor topun arkasına. Vuruşunda top ağlara gitti ve skor altı bir oldu değerli dinleyicilerimiz. Tabii bunda skorun da verdiği rahatlık vardı ve Savaş Tilki son düdüğünü çalarak karşılaşmanın altı bir Bostancı Bağcıl lehine sona erdiğini belirtti.